Evet, bizim burası tabii çok bol taşkın yer, böyle bir yer.
Evet, bizim burası tabii çok bol taşkın yer.
Evet, şu anda valimizi görüyoruz.
Evet, şu anda valimizi görüyoruz.
Kemal Bey, bizleri duyuyor musun?
Kemal Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, Tarım Orman Bakan Yardımcımız Mustafa Aksu orada. Mustafa Bey'i de bir görelim. Partimizin Genel Başkan Yardımcısı ve Rize Milletvekili Hayati Yazıcı Bey de orada. Evet, görelim. Bu gördüğünüz binalar da Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nin lojmanları. Evet, Hayati Bey'i de gördük. Rize Milletvekilimiz Muhammed Avcı yine aynı şekilde orada. Rize Belediye Başkanımız Rahmi Metin orada ve İl Başkanımız İshak Halim o da orada. Evet, Kemal Bey buyur. Şöyle kısa özet sizi bir dinleyelim.
Sayın Cumhurbaşkanım, şahsım, platformdaki arkadaşlarım ve tüm Rizeli hemşehrileriniz, e, hemşehrileriniz adına saygılarımı arz ediyorum. Efendim, sizin de buyurduğunuz gibi bu yöre, bu coğrafya yıllarca taşkından, su baskınından, selden çok çekmiş bir coğrafya. Bu anlamda bu yatırımlar bizim için çok önemli. Bugün de çok önemli bir adımının açılışını yapıyoruz. Taşlıdere Havzası ıslahı şu ana kadar yedi etaptan oluşuyor. Bugün beşincisini açıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Daha önce dördü tamamlanmıştı. Altıncısı yüzde altmış beşler seviyesinde. Yedincisinin de ihalesi yapıldı. Bu etapla yine buyurduğunuz gibi Güneysu Merkez ve sekiz köy olmak üzere toplam dokuz meskun mahal ve bin dekar çay arazisini taşkından korumuş olacağız. Ee, Sayın Cumhurbaşkanım, bu faaliyet içerisinde yaklaşık on yedi bin metre beton duvar, iki bin metre betonarme duvar, iki tane araç köprüsü, üç e, Tensip, üç tane geçirgen tensip, üç yüz elli bir tane menfez gibi çok değişik sanat yapıları da var. Ama görüntülerde de görüldüğü gibi övünebileceğimiz, gurur duyabileceğimiz bir eserimiz oldu. Ben tekrar Güneysulular hemşerileriniz adına, Rizeliler adına, şahsım adına zatı devletlerinize, sayın bakanlarımıza ve hükümetimize şükranlarımı, teşekkürlerimi arz ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, biz de çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de
Ankara'dan sizlere ve tüm hemşehrilerime selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Ve inşallah bundan böyle Taşlıdere Vadisi'ndeki bu ıslah ile buralarda artık taşkınları yaşamayız. Allah yar yardımcımız olsun diyor ve makaslar sizde, kordela sizde, hep birlikte Ya Allah, Bismillah.
Ya Allah, Bismillah.
Ulan balon da gitti. Oo.
Evet, şimdi de